EBUSSUUD Efendi Hazretleri sevenlerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki: Kim ki Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala tarafından getirdiklerine inanır, sence kıble ehli olduğu anlaşılırsa, onun ilminde ve amelinde yüzlerce hata ve bozukluk görsen dahi ona hakaret edip kâfirlikle suçlama ve cehennemliksin deme. Bir kimsenin de salih olduğunu, gece gündüz din yolunda çalıştığını, haramlardan ve yasaklardan kaçındığını, emredilenleri de tamamiyle yaptığını, farz ve ziyade nafile ibadetler yaptığını görsen dahi ona muhakkak cennetliktir deme. Son nefeste iyi bir hal ile öleceğinden emin olma. Dünya ve ahirette insanın şerefi ve iki alemde üstün derecelere nail olması ancak doğru itikatta, ehli sünnet itikadında olmak ve salih amel işlemesiyledir.